Burada yaşayıp ya burada bur- buradaki Türk gurbetçiler, Türkler diyeyim. Almanya'da yaşayıp da Avrupa'da yaşayıp da buradaki imkanlardan yararlanıp buradan Türkiye'ye gidip burayı kötülemeleri. O sinir bozucu. Ya neden Avrupa'da yaşıyorum? Burada her imkan, her hakka sahibim. Çalışmasam bile yani maddi sıkıntı çekmiyorum. Ama bununla, burada yaşayan Türkler bunu kabul etmiyor. Türkiye güzel, güzel bir ülke. Türkiye'yi kötülemiyoruz. Ama burada yaşıyorsam burada doyuyorum. Yani burayı ım, kötülemenin bir anlamı yok. Çünkü ben burada yaşıyorum. Çocuklarım da burada yaşıyor. Gelecekleri burada. Yani bu hükümet, bu devlet bana bu imkanı veriyor. Hani bir de şey yani yabancılık, ırkçılık öyle bir şey yok. yirmi beş senedir burada yaşıyorum. Daha ben bir Almanın bana yabancı gibi davrandığını görmedim. Hissetmedim yani bunu. Bazen arkadaşlarım falan da öyle dengesizlikleri oluyor yani. Hani Türkiye'ye gitsek burada işte hayat yok, burada yaşam yok. Kimse e, Almanlar yani Almanya devleti kimseyi burada zorlan tutmuyor. Gitmek isteyen gidebilir. Kimse düzenin bozulsun. Düzenimiz burada. Bozun düzeninizi gidin. Kimse kimseyi tutmuyor burada. Memnun değilsem buradan çıkıp gideceğim yani. Burayı kötülemenin bir anlamı yok. Ben söylüyorum, tepkimi gösteriyorum.
O zaman gidin diye.
Ben rengimi belli ediyorum.
Ne diyorlar?
Ve haklısın. O zaman yani haklıysam o zaman bu konuda da konuşmak biraz saçma yani. Burada yaşıyorum. Bur- buradan memleketime gidip burayı kötülemenin bir anlamı yok yani.